Durun oğlum ya. Bu çocuklar durun. Yatmaya çalışıyorum. Gözümü açamıyor muyum ya? <laughs> Gidin şuradan. Baba kimle konuşuyorsun? sizinle az önce zamaktan beri uyumaya çalışıyorum. Bir bitmiyorsunuz. Ya gittin sabahtan beri benden uğraşıyordun kızım. Yo ya, baba biz başka odada oyuncaklarla oynuyorduk. Ya gidin de uyuyun hadi ya. Ya baba. Tamam gidin gidin uyuyun ben ya. <laughs> of ya. ya. Of.

çocuklar hadi gidip kurtaralım babanızı. Tamam. Ne tamamıyorum. Ahmet ne oldu sana? <laughs> bu yine gelmiş ya bu canavar yine gelmiş. <laughs> ya geçen gün gelmişti evimize. beni, beni, beni sarmıştı. Evet Fatma'yı sarmıştı. Bu sefer de babanızı sarmış. <laughs> ne yapacağız çocuklar yine bunu Bilmiyorum. öldürelim mi? Evet. Yok edelim Bilmiyorum. mi? Hadi getirin okula var. Evet. Hulusi Fatıma geldiniz mi? Evet. Hadi babanızı kurtarın. Hadi bakalım. Evet, kurtarın ya babanızın haline bakın. Evet. Esir almış canavar. Hiç kımıldayamıyorum. Hadi vurun. Vur Hulusi. Hadi. <gülüyor> <gülüyor> Hadi vurun. <laughs> vurun da gitsin. Çekin beni. Çekin ayaklarımdan. Şimdi bırakın. Ayaklarını da çekin. Çekin ayaklarını Hulusi sen de yardım et Hülis'i. Çok ağırsın baba. Hadi. Hadi <laughs> babaya yardım edin. <laughs> hadi hadi. Hadi buradan çıkalım. <laughs> Aa, kurtuldu. Ahmet kurtuldu. Hadi onu öldürün. Hadi Hülis Fatma öldürün. Ne oluyor ne oluyor çocuklar. Aa, çocuklar da esir aldı. İnanmıyorum şöyle gözüne bak ya kıpkırmızı. Anne, çocuklar çocuklar. İnanmıyorum çocuklar. Ahmet. Ahmet çocukları kurtar. Çocuklar orada kaldı. Çek. Ah. Fatma kurtuldu. Hülyesi. Hülyesi de sıra. Hülyesi anneciğim. Şimdi babam kurtaracak seni. Nasıl Gözüne gözüne vur, gözüne vur Ahmet. Evet küçülüyor. Biraz daha vurun, biraz daha vurun. Ay! Ya! Ay şunun gözüne bak ya. İnanmıyorum ya. size bakıyor. Aa, Sinirlendi çocuklar geliyor. Eliz, <laughs> ispatma